Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçen haftaki videoda önümde görmüş olduğunuz Formula bir dioramasını yapmıştık. Bu hafta yine altmış dört ölçekli modellerden devam edip MiniGT firmasının üretmiş olduğu Formula bir pit ekibini sizlere göstermek istiyorum. Red Bull Racing'in iki farklı pit ekibini aldım. Kutuların bir tanesinde pit ekibinin haricinde Max Verstappen'in Formula bir aracı yer alıyor. Diğer kutunun içinde ise pit ekibine ek olarak Sergio Perez'in Formula bir aracı var. Formula bir araçlarının ikisi de R B on sekiz ve iki bin yirmi iki yılında Abu Dhabi'de yarışmış araçlar. İlk yaptığım diorama videosunu izlediyseniz ufak bir hatayla karşılaştığımı görmüşsünüzdür. Bu videonun sonrasında ileriki videolarda pit ekipleri için tekrardan bir diorama yapacağım. Ve ilk videoda yaptığım hataları tekrarlamamak için daha fazla emek vermeyi düşünüyorum. Çünkü ne kadar fazla emek verirsek o kadar güzel bir sonuç ortaya çıkacağını hepimiz biliyoruz. Şimdi hazırsanız hep birlikte pit ekibini ve modellerimizi kutudan çıkartıp incelemeye başlayalım. MiniGT'nin ürettiği pit ekibi iki tane farklı var. Önümde görmüş olduğunuz kutunun içinde Max Verstappen'e ait Formula bir aracı ve pit ekibi var. Limited Edition olarak sadece beş bin adet üretildi. Max Verstappen'in seti haricinde bir tane de şu şekilde Sergio Perez'in seti var. Bunu da yine videonun ilerleyen kısımlarında açıp sizlere göstereceğim. Öncelikle Max Verstappen ile başlamak istiyorum. Kutunun üstünde MiniGT'nin ürettiğine dair bir logo var. Lisanslı bir model olduğu için Red Bull Racing'in logosuna yer verilmiş. Max Verstappen'ın baş harfleri kullanılmış ve bir numaralı araç olduğunu görüyoruz. Kutunun üst tarafına baktığımızda içerisinden beş yüz yirmi numaralı Formula bir aracının çıkacağı ve A C yirmi sekiz numaralı pit ekibinin çıkacağı belirtilmiş. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Kutumuzu açtığımızda burada figürlerin durabilmesi için yapışkanlar mevcut. Süngeri kaldırdığımızda yirmi tane muhteşem figür bizi bekliyor. Çok güzel bir şekilde koruma altına alınmış. Hemen alt tarafında R B on sekiz Formula bir aracımız bulunmakta. İlk on figürü şöyle kutudan çıkartmadan önce sizlere bir göstermek istiyorum. Daha yakından detaylı bir şekilde görebilmeniz için. İkinci kısımda ise on bir ile yirmi numaralı figürler yer alıyor. Henüz kutudan çıkartmamış olmama rağmen gerçekten çok kaliteli ve detaylı gözüküyor. Özellikle şuradaki yirmi numaralı figürü, yani kameraman figürünü gerçekten çok merak ediyorum. Sabırsızlıkla şimdi hemen hepsini çıkartacağım. Ama öncesinde Formula bir aracımızı kutudan çıkartmak istiyorum. Şimdi burada şu detayı vermek istiyorum. Birçoğunuz diyecek ki on sekiz ölçekli modelleri kutudan çıkartırken çok özen gösteriyorsun, işte eldiven takıyorsun, detaylarına dikkat ediyorsun. altmış dört ölçekli modellere bunları neden uygulamıyorsun diyecek. altmış dört ölçekli modelleri böyle elime almak, sevmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani şunu hissi inanılmaz derecede, o yüzden eldiven takmıyorum. Şu modelin detaylarına bakmanız lazım. Şöyle döndüreyim size. Kutudan çıkartır çıkartmaz şu an Gerçekten o kadar mutluyum ki bu modeli aldığım için. İşçilik ve malzeme kalitesi zaten MiniGT biliyorsunuzdur. Ne kadar övsem az olur. Aracımızı şöyle kenara koyalım. Diğer figürlere hemen bakalım. Şöyle bir numaradan başlamak istiyorum. Tam olarak figürlerin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle yani pit ekibinde kullanılan figürleri, e, pit ekibinin daha doğrusu ne iş yaptığını biliyorum ama tek tek bunların nasıl sıralandığını bilmiyorum. Şimdi ona bakacağız. Burada bir tane krikocu var. Bu zannedersem krikoya şöyle bakacak olursak ön taraf mı arka taraf mı bilmiyorum. Diğer krikoyu şu an göremediğim için bunu şöyle ön tarafa yerleştireyim. Bu büyük ihtimalle arkanın gibi duruyor ama şurada herhangi bir detay yok. Bu direkt sert bir şekilde kaldırıyor. O yüzden bu büyük ihtimalle arkanın. Ben arkaya şöyle şu şekilde koyacağım bunu. İkinci figürümüzü hemen çıkartalım. İkinci figürde lastik değiştiren biri var ve gördüğünüz gibi lastiğin burası iç kısmı. Burası lastiğin dış kısmıymış. Bunu da o zaman şu şekilde şuraya yerleştirelim. Şimdi üç numaralı figürü çıkartacağım. Bu figür bijonları söküp takmakla görevli. Bunu da hemen lastiği değiştiren elemanın yanına şu şekilde koyalım. Dördüncü figürümüz zannedersem lastiği sökecek olan kişi. Beşinci figürümüz neymiş hemen bakalım. Beşinci figürü tam olarak anlamadım ama zannedersem Formula bir aracının yanında duran, dengeyi sağlayan kişi gibi duruyor. Onu da şu şekilde yerleştirelim. Altıncı figürümüz yine lastik tutuyor. Yedinci figürümüz havalı tabancayı kullanıyor. Şu şekilde yerleştirelim. Sekizinci figürümüze geçelim. Sekizinci figürümüz lastiği almak için hazırlık yapıyor. Dokuzuncu figür elindeki ekipmana bakacak olursam ön kanatta herhangi bir arıza var mı yok mu onu kontrol ediyor. Ön kanata ayar vermek için şöyle bir elinde görüyorsunuz matkap gibi bir şey taşıyor. Onu şöyle ön tarafa koyuyorum. Ve onuncu figürümüz. onuncu figürde her şeyin hazır olup olmadığını kontrol ediyor. Geldik on birinci figürümüze. on birinci figürün elinde yine bir kriko var. Diğer krikoyu da şöyle size tekrardan göstereyim. Bu iki kriko farklı. Bu ön tarafa ait olan, daha detaylı olan kriko. Bu ise arka tarafın. Bunu şu şekilde ön tarafa yerleştirelim. on ikinci figür yine kanata ayar yapan mekaniker gibi duruyor. on üçüncü figür lastiği sökmek için elinde tabancayla bekliyor. on beşinci figür elinde lastik var. Şöyle detayını sizlere göstereyim. Bu arada şunların sırasını bilmiyorum. Bugüne kadar çünkü hiç merak etmemiştim. Bunları gerçekten işin içine girince şu an çok merak ettim. Lastiği sağdan mı veriyor yoksa soldan mı veriyor? Ve arabanın diğer tarafına geçince yine aynı şekilde mi sağdan soldan mı veriyor? Onu çok merak ettim. Videoyu bitirdikten sonra ilk iş olarak ona bakacağım. Şimdi on altıncı figürümüzü çıkartalım. on altıncı figürümüz de yine on beşinci figür gibi şurada duran Formula bir aracını dengede tutmaya sağlayan mekaniker gibi duruyor. on yedinci figürümüze bakalım. Bu da lastik çıkınca almak için hemen hazırlanıyor. Burada ne sırayla koymuştuk onu? Lastikçiler hep sağındaydı. O zaman lastikçiyi adamın sağına koyacağız. Bunu buraya koyalım. Araya tabancalı mekanikeri koyalım. Sağ tarafına da lastiği koyalım. Mekaniker ekiplerimiz tamamlandı. Burada yirminci figürü olarak çok güzel bir kameraman figürü var. Elindeki kamera ve kafasındaki telsizi çok güzel yapmışlar.
Aynı zamanda bir tane de güneş gözlüğü var. Bu da şu şekilde bunların videosunu çekiyor olarak gözüksün. Şimdi hemen burayı toplayıp Sergio Perez'in kutusunu açmaya başlayalım. Sergio Perez'i önceden açmamıştım. Şöyle jelatinini açayım. Diğerini çok merak etmiştim. Yakından görmek istedim. Yakından görünce zaten Sergio Perez'i de almaya karar verdim. Hemen buradan Sergio Perez'i kutudan çıkartalım. Yine aynı şekilde köpük var. İşte burada yapışkan ayaklarına yapıştırabileceğiniz çift taraflı bantlar var. Modelimiz bu şekilde. Hemen bunu da kutudan çıkartalım. Bu modelde on bir numaralı Sergio Perez'in Formula bir aracı. Bu modeli de şöyle size gene yakından göstereyim. Yan tarafı bu şekilde. Üstten görüntüsü, arka kısmı böyle. Dekalleri, kalitesi ve işçiliği gerçekten çok güzel. Biraz önce de söylemiştim zaten. Bu kutu içerisinde yine aynı şekilde pit ekibi çıkıyor. Tamamen aynı diyebiliyorum. Şimdi hep birlikte bakalım. Artık daha bilinçliyiz. Gerçi lastiğin solda mı sağda mı durduğunu henüz araştırmadım ama en azından şunun arka tarafa ait olduğunu biliyoruz. Hemen arkaya şu şekilde yerleştirelim. Burada bir tane yeni lastik takacak olan teknikerimiz var. Burada lastik sağ taraftan takılıyordu. Görüyorsunuz. Hepsi sağdan böyle sol tarafa doğru atacak gibi ayaklarını hamle yapmışlar. Bunlar da aynı şekilde, büyük ihtimal bu da sağ taraftan takılacak. O yüzden şöyle yerleştireyim hemen. Elinde tabanca olan teknikerimiz, sökülen lastiği alacak olan mekaniker, tekniker arkadaşımız. Görüyorsunuz tamamen figürler birbirleriyle aynı. Sadece içerisindeki modeller farklı. Mini G T'nin üretmiş olduğu Formula bir araçları ve pit ekibinin bulunduğu seti hep birlikte inceledik. Sizlerin bu set hakkında ne düşündüğünüzü gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden yorum yaparak bana fikirlerinizi iletebilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.